Geldin mi oğlum?
Biz de onu ararız ana.
Bildim zaten. O değilsin. Dışarıda çok at var. Uzun yoldan mı gelirsiniz? Susuz mudur atlarınız?
Değildir ana, değildir. Müsaade edersen içeride bir iki soru sormak isterim sana.
Buyur oğlum, geç hele. Aç mısın oğul?
Değilim ana, değilim. Allah sofrana bereket versin. Biz oğlun Minberci Hasan'ı ararız.
Neden ararsınız ki oğlumu?
Ben Nallıhan kadısıyım. Yeni tayin oldum vazifeye.
Devletin koca kadısı benim gibi aciz ihtiyar bir kadının evinde ne arar ki oğul?
Dedim ya ana. Oğlunu ararız. Oğlun iki kişiyi öldürmüştür ana.
E, iftiradır Kadı Efendi oğlum. Benim oğlum kimseyi öldürmez. Kimseye kıyamaz benim yetimim.
Hüküm benim değil, adaletindir. Sen bize yerini söyle. Nerededir oğlun?
Helal sütümü emdirdim ben ona. Allah'tan korkar benim aslan parem. Var git şeyine sor inanmaz isen bana. Serserilikte eşkıyalıkta gözü yok. Ne vakit bir işi yok, tekkeden bir adım bile dışarı atmaz.
Nerededir bu tekke? Kimdir şeyhi?